Ve devam ediyoruz Gel Konuşalım'a.
Devam ediyoruz ama şunu da söyleyelim. Yeni açanlar için, hala bizi ekranda görüp şok olanlar için rekor yayınımız devam ediyor. altı saat boyunca ekranlarınızda bizi göreceksiniz. Tabii ki bir de Elif'i. Ta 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 ta.
Tabii.
Canım benim, tebrik ediyorum valla, altı saat hakikaten büyük bir enerjiye ihtiyacınız var.
Evet.
Enerjimiz yerinde, seni gördük daha iyi olduk. Hoş geldin.
Benim de enerjim yerimde. Hoş bulduk efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldin. Bizi iyi sen.
Vallahi seni görünce gerçekten daha iyi oldum. Anılarım depreşti.
Canım.
Öncelikle onu söyleyeceğim. Biz yıllarca Kanal Türk'te birlikte program yaptık.
Öyleymiş.
Evet.
Elif'e ben kek nasıl yapılır vesaire her şeyi sorup Elif ne derse onu yapıyordum ben.
Şimdi bir dakika. Bana güzel donelerle geldin.
Evet.
Şimdi diyor ki bana arkadaşım, ben omlet bile yapamıyorum diyor. Bir omlet yapıyorum diyor.
Hayır.
Pardon.
Hayır.
Nur
He.
Yapıyorum.
Tuğba'cığım sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir anlatır mısın?
Bak.
Bunca sene nasıl öğrenemedi?
E, bak Ece kek yapıyor. Arıyor. Elif ben kek yapacağım. Tamam Ece, yumurtaları kır. Kırdım Elif. Ee, şimdi ne yapacağım? Şekeri koy. Çırp diyorum. Böyle diyor. Elimle mi çırpayım? <laughs>
<laughs> Ama çok eski bunlar. Elif küçücüktük o zaman, ikimiz de küçücüktük.
Dedim Ece çırpıcıyla
Elif şu an şu an çattı. Yani gerçekten bilinçsizce bana güzel bir malzeme verdin.
Sen, ben daha sana sonra neler söylerim. Şimdi söylemeyeyim ekranlarda yani.
Tamam.
Ece
<laughs>
Peki o zaman şöyle söylüyorum.
kızmasın bana.
Evet.
Ben Nur Tuğba ile birlikte yemek yapmayı bilmiyoruz.
Evet, sıfır.
Bilmeyen herkes için sağlıklı yemekler bize yapar mısın Elif?
Evet.
Hemen yapayım hayatım. Hatta şöyle bir şey yapayım. Hamur yoğurmayı sevmeyenler, oklava merdane kullanmayı sevmeyenler, bilmeyenler, yeni evlenenler, bekarlar. Yani gerçekten pizzayı çok sevenler benim gibi varsa hemen bu tarifi not alsınlar. Çünkü kime verdiysem bu tarifi Allah razı olsun dedi. Bak, hamur yok.
Hamur yok mu? Nasıl yok hamur? Un yok mu?
Un çok az var.
Ha.
Yoğurt var, yumurta var. Malzemeleri sayıyorum. Kaşar peynir var. Üzerinin pizzası olmazsa olmazı. Malzemeler size bağlı. Dolapta kurumuş kalmış ya da azıcık malzemelerle ya da soğan kavurdunuz kaldı. Et pişirdiniz kaldı. Mantarla yapmak istiyorsanız ne istiyorsanız üzerine ekleyebileceğiniz harika bir pizza. Azıcık unla kabartma tozu veya karbonat kullanacağız. Yoğurtla yumurtayla yapılan bir tarif. Başlayayım mı?
Lütfen.
Lütfen.
Hadi o zaman hemen.
<laughs> Aynı anda.
Vallahi merakla bekliyorum ben de.
E, Ece'ye çırpma teli e, şöyle göstereyim.
Ece
Ya.
Çırpma teli bu Ece.
çırpabilir mi?
Kekler bununla çırpılıyor Ece.
Elif bu kez Eli, Ece çırpabilir mi? Rica ediyorum. Seneler neler kazandırmış arkadaşıma görmem lazım.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır vallahi çırparım ama Elif varken şimdi haddim değil vallahi.
Gel Allah aşkına çırp Ece.
Çırparsın Ece
Hayır ama
Öğrendin mi merak ediyorum.
ya. Ne olacak? Çırp. Çırparsın sen.
sen sen kaşındın.
Tamam, ben de bir şey yaparım. Söz.
Sen kaşındın.
Gel.
Tamam. Heh.
Şimdi çırpıyoruz Ececiğim. Bak e, elinle çırpmıyorsun ama sadece çırpma telini kullanıyorsun.
Tamam hayatım.
<laughs> Kızacak beni.
Elif yılların intikamını mı almaya geldin sen Elif? Hodri meydan hadi bakalım.
Hadi bakalım. Güzel.
Elime de yakışıyor ama.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Çok.
Nur Tuğba'cığım.
Çırpabiliyor bence.
Yapabiliyor.
Bence çok da güzel. Arkadaşımı boşuna az önce söyledin, anlat.
Evet, bence de boşuna.
Herhalde.
Ececiğim harikasın.
Başka?
Şimdi hamur için malzemeler. Bakın mayasız bir hamur. İçine maya koymuyoruz. Çok fazla un koymuyoruz. Yumurtayı çırptık. İçine yoğurt koyuyoruz. Şöyle.
Miktarını yazıyoruz değil mi biz? Ne kadar miktar?
Evet evet.
Bir kase mi?
Bir yumurtayla da yapılabilir, iki yumurtayla da yapılabilir. üç dört çorba kaşığı yoğurt, hatta hepsini kullanayım. üç dört çorba kaşığı yoğurtla. Sonrasında un da ilave edeceğim. Sonrasında e, oradan bana bir tuz açabilirseniz sevinirim.
Tabii ki hemen, hemen efendim.
Şimdi burada kabartma tozu ya da karbonat, hangisi evinizde varsa azıcık da şöyle tuz koyalım. Çünkü üzerine koyacağınız peynirler de tuzlu olduğu için hamura çok abartılı bir tuz koymayalım. Yeterli bu kadar.
Bir çimdik diyorlar ya, bir çimdik herhalde.
Bir çimdik ondan daha az. Bu e, çay kaşığının daha daha az hatta. Ay şu da benim için olsun. Çok tuzlu olurmuş dermişim. Bazen çünkü e, şey de çok tuzlu oluyor.
Zeytin.
Zeytin, ay evet.
Zeytin de çok tuzlu oluyor. Şimdi hiç koymaya da bilirdik.
Hiç tuz koymaya da bilirdik sanki.
Şimdi çok az zeytinyağı veya sıvı yağ, hangi yağ varsa onu ilave ediyoruz. Sonrasında da ne kadar atıyorum şöyle, hani hiç un koymadan da yapılabilir. Mısır unuyla da çok güzel oluyor.
Aa güzel olur.
Veya kendi hangi unu kullanıyorsanız tam buğday, siyez, kara kılçık hepsi olur.
Çavdarlı olur mu mesela tam buğday, siyez?
Hangi unu kullanıyorsanız yani. Böyle bir e, aslında boza kıvamında.
Hala açmadan nasıl olacak onu çok merak ediyorum mesela.
Yani Nurtuğba'cığım inanamazsın. E, bunu evde çocukların bayıla bayıla yiyecek. Ben söyleyeyim gerçekten.
Sen çok zayıflamışsın. Yıllardır biz görüşmüyoruz.
Evet.
Ee, biz diğer kanalda yayın yaparken sen de kiloluydun. Sen bu sağlıklı yemekleri yaparak, yiyerek mi kilo verdin?
Şöyle sağlıklı nasıl, hangi saatlerde besleneceğimi e, ve akşam yememem gerektiğini öğrendim hayatım.
Yediden sonra mı akşam?
Benim aslında akşam sekizden sonra televizyon karşısına geçip e, böyle çekirdek çiğdi, çitleyip pata, pat, işte patates kızartması, kek, bilmem ne, makarna. Onları sekizden sonra yediğim için oluyormuş meğerse.
Zaten onları yapmamamız gerektiğini biliyoruz.
Ben bilmiyormuşum.
Ama bu pizzayı yiyebiliyor muyuz sekizden sonra mesela? İçinde un çok az.
Hayır.
Onu da yemiyoruz.
Bence yok.
Peki.
Zayıflamak istiyorsan sekizden sonra zaten hiçbir şey yememen lazım. Bir de aralarda e, dört saat ara verdim ben. Yani
Doktor kontrolünde tabii, diyetisyen eşliğinde mi? Yoksa kendini tanımakla mı?
zaten programlarda doktorlar hep anlatıyordu. Onları biraz kulak misafiri <laughs> olarak herhangi bir doktora gitmedim ama zaten bize gelen doktorlar e, artık sosyal medya elimizin altında.
Evet.
Gerçek neyin doğru neyin yanlış olduğunu bir doktora danışmakta fayda var daha doğru bir şekilde.
Fırın tepsimizi aldık.
Evet, dikkat ederseniz hamur bu şekilde.
E bunu direkt dökecek miyiz?
Aynen. Başka hiçbir şey yapmayacağız.
Bunu biz bile yaparız Ece.
Bak.
Herhalde.
Bile dedim, tamam anladı bence izleyicilerimiz.
Herhalde.
Kolaymış, yapımı pratik.
Kolay. Şimdi isterseniz yuvarlak bir şekilde dökebilirsiniz. İsterseniz böyle bütün tepsiye yayabilirsiniz.
Rastgele.
Karışım bu. Bu kadar.
Süper. Daha iki tane daha tarifimiz olacak. Seyircilerimize hatırlatalım. Bu fırındayken.
Bakar mısın karışıma? Yani bunda e, herhangi bir un e, çok fazla yok. Sadece yoğurt, yumurta, biraz sıvı yağ, kabartma tozu veya karbonat. Hangi elinizin altında varsa hangisi?
Ve önemli, en önemlisi bence zahmetsiz. İşten geldik. iki dakikada hazırlayabiliriz bunu.
Aynen. Şöyle birazcık hatta kaşığınızın tersiyle.
Ay aslında bugün yapsanıza çocuklar okuldan gelince şöyle bir pizza keyfi, değil mi?
Düzelttik.
Bakar mısın ama ne kadar pratik.
Çocuklar bayılır.
Yaşasınlar.
Yani şöyle biraz da şekil veriyoruz.
Aynen.
Fırını ısıttık mı önceden?
Isıttım hayatım.
Kaç derece? yüz seksen.
yüz, yüz seksen yüz doksan en fazla önceden ısıtılmış fırın olması gerekiyor. Şimdi asıl mevzu üzerine ne istiyorsan koyabiliyorsun. Şunları ziyan etmeyeyim şöyle. Evet.
Ki sen de dersler veriyorsun.
Evet.
Sağlıklı yemekler ve atıksız mutfak.
Atıksız. Evet. Sağlıklı. Eskiden e, pratik tariflerim vardı.
Alayım ben onu.
Ondan sonra şimdi sağlıklı mutfak ve atıksız mutfak.
Yıkamaya da başlayayım mı Ece acaba <laughs> burada?
Şimdi hayatım böyle evinizde olan işte biber olur, mantar olur ne varsa hani birer tane, ikişer tane ben önceden doğradım bunları. Burada yalnız bir şey altını çizmek istiyorum. Benim e, çok önem verdiğim bir şey. Dikkat edersen bu ne?
Zeytinin çekirdeği.
Evet.
Şey yaptın, içini çıkarttın tabii. Ay evet.
Zeytin çekirdeğini atmıyorum. Siz atıyor musunuz?
Aa, ne yapacaksın ona?
Kavanoz kavanoz evde zeytin çekirdeği biriktiriyorum.
Sonra ne yapıyorsun onları?
Sonra tatile giderken, bir yere giderken ormana atıyorum, yeşilliklere atıyorum.
Çok mantıklı.
Hakikaten artık doğayı biraz korumamız lazım, bilinçli olmamız lazım.
Evet.
Aslında zeytin üreticileri bunları topluyor, bunlardan yakıt üretiyor aslında.
Tohum bir de aynı zamanda.
Ee, kolye yapabilirsin yıkayıp, hani çocuklara değişik farklı bir mozaikler yapabilirsin. Antep'teydim dün, festivalden geldim. Bundan sonra da Bursa'ya gideceğim.
Ah Antep yemekleri. Neler yedin Elif?
Ya of, iki kilo alıp gelmişim.
Neler yedin söyler misin bize?
<laughs>
Yedin mi tatlı, yedin mi baklava?
Baklava yemez olur muyum, hem de fıstıklı muhteşem. Yalnız ne öğrendim biliyor musun Nur Tuğba'cığım? Baklavanın, şimdi kızacaklar bana, ben de bilmiyorum. Ilık yendiği zaman ne kadar lezzetli oldu.
Çok lezzetli oluyor
Ilık mı?
Evet.
evet.
Ters çevirip ısırılması gerektiğini biliyorum.
Tamam.
Ama ılığı ilk defa duydum.
Ilık ya, böyle bir şey olamaz. O kadar lezzetli ki.
Ama üçgen baklavayı bana hep sıcak getiriyorlar gerçekten.
Demek ki doğru.
Sana özel yapıyorlarmış.
Hayır bana değil yani, herkese normalde gittiğim yerlerde istediğimde.
Ben hiç ılık yemedim.
Ben de
Hiç.
Soğuk bana da gelmiş.
yememiştim ve bu sefer harikaydı. Bundan sonra
Neler koyduk?
Neler koyduk içine?
şimdi e, ne, ne varsa işte bütün e, evinizde domates, peynir, zeytin, beyaz
Domates.
Kaşar.
peynirle de çok güzel oluyor. Biraz mesela soğan kavurabilirsin, e, mantar koyabilirsin. Yani hangisi varsa evinde.
Evde kalan her şeyi pizzanın içine atabiliriz.
Hatta bazen böyle e, işte kurumuş peynirler oluyor, azıcık peynirler oluyor. Onu misafire hani çıkartamıyorsun. Hani böyle biraz onları ben bazen buzdolabı poşetlerinde biriktirip difrize koyuyorum bütün peynirleri.
Kaç dakika pişecek bu fırında şimdi?
Aşağı yukarı on beş yirmi dakika pişecek.
Aa ne kadar da
Evet, beyaz çabuk.
Çocuklar okuldan geldi, açlar. Yemek yapamadık. Bir yerden geldik. on dakikada pizzamız hazır. on beş dakikada maksimum.
Vallahi on on beş dakikada hazır. Bu kadar kolay.
Yani bunu böyle mesela fırına vermeden önce buzdolabında tutabilirsin eğer hemen pişirmeyeceksen. Yani akşam yapıp sabah kahvaltıya misafirin gelecek. Hemen böyle e, buzdolabından çıkart, hop çay demleninceye kadar
Sadece on üç dakika sürmüş biz başladığımızdan beri. Fırına koyduk, on üç dakikada pizza hazır.
hazır. Hemen fırına gidiyoruz.
Ellerine sağlık. Sonra ne yapacağız?
Hemen koyuyorum. Tatlı yapacağız, muhteşem bir yaz tatlısı.
Aa şey de var, bayat ekmek köftesi de var.
Onu en son yapacağım. Çünkü tat, tatlıyı hayır, biraz buzdolabında tutunca daha güzel oluyor ve nasıl lezzetli bir tatlı biliyor
Ya daha mı kolay?
Kilo aldırmayan tatlı olsun lütfen.
musun? O kilo aldırmayan, içinde chia var, chia tohumu var. Hem bağırsakları güzel çalıştırıyor hem sağlığımıza faydalı. İçinde biraz labne ve yoğurt var. Ee, böyle limonun ve portakalın freshliğiyle böyle nefis bir tatlı olacak.
Heh.
Şimdi hamursuz pizzamızı biz fırına gönderelim.
Buyurun.
Fırınımız nerede?
Evet.
Daha hakim değiliz mutfağa.
Evet.
Burada, bu tarafta.
Bu tarafta,
Malzemeler
Evet.
burada da var.
burada.
Yoğurt, yumurta ve birazcık unla kabartma tozu veya karbonatla hazırlanmış bir sıvı harç var. Üzerine de malzemeler ve
Tarifini kaçıranlar için Gel Konuşalım'ın sosyal medya hesabından birkaç dakika içerisinde ulaşabilirsiniz sevgili seyirciler.
Şimdi
birkaç dakika.